Sizden gelen soruları da yanıtlayalım bakalım. Aralarından seçtiklerimizi. Ben seçmedim bu arada. Kızacaksınız, editörlere kızın ha. Yani benim sorum niye seçilmedi diyorsanız bana değil onlara mesaj atın. Ömer'in sorusuyla başlıyorum. Shaqtin' a Fool'da gördüğümüz o 7-8 adımlı hakemler tarafından çalınmayan hatalı yürümeler oyunun ruhuna zarar vermiyor mu? Sence vermiyor. Veriyor mu? Veriyor abi, veriyor şimdi. Fakat büyük resmin içinde onu yedirebiliyorlar mı? Şimdi şunu unutmayalım. NBA'de 1230 maç oluyor yılda. Ve NBA'nin 8 dakikada daha uzun olduğunu düşünürsen bizim Avrupa'daki basketbol oranlı çok daha fazla pozisyon var. Çok daha fazla doğal olarak ihlal sayısı artıyor ve NBA'in biraz daha hatalı yürümeleri göz ardı ettiği için işi abarttıkları yer var. Bazen de hakemler dalıp gidiyorlar. NBA hakemleri 4-5 senedir bir şey uygulama var. Herkes bu hatalı yürümeden şikayetçi olduğu için NBA hakemleri sezon öncesi kampında hatalı yürümeler konusunda defalarca uyarılıyorlar. Ve sezonun genelde ilk bir ayında falan anormal çalıyorlar. Sonra unutuyorlar gene. NBA hakemlerinin genelde hatalı yürüme çalmamak gibi bir alışkanlığı var. Bu oyunun ruhuna zarar veriyor mu? Veriyor, evet. Veriyor. Yani bunu kabul ediyorum. Ama büyük resmin içinde herkese aynı muameleyi yaptıkları için oyunun kurallarının ekstra bir yarım adıma izin verdiği varsayılıyor. Yani Avrupa, yani basketbolun uluslararası kurallarında sabit tek adım atılabilir, işte hareketli iki adım atılabilir. NBA'de sabit 1,5 adım, NBA hareketli 2,5 adım diye. O 3'e çıkıyor falan oluyor. Oluyor evet. Ama Shaqtin' a Fool'da veya işte sürekli o Vine'larda falan döndürülen görüntüler bunların arasından çok seçilmiş olanlar. Emin olun Türkiye Ligi ile ilgili bu kadar yakından takip ediliyor olsa, bu kadar maçlar birebir izleniyor ve sürekli kesiliyor olsa emin olun onların arasında da çıkar. Bu kadar yoğun çıkmaz ama onların arasında da çok saçma sapan şeyler çıkıyor. Geçen sene Türkiye Kupası öyle belirlendi ya. Yani muazzam hatalar da olabiliyor. NBA ölçeğinde değil ama toplam maç sayısını, toplam pozisyon sayısını ne kadar dikkatli takip edildiğine bakarsan senin gözüne çok daha sokuluyor, batılıyor ve dalga geçiyor. Zaten eğer oyunun ruhuna zarar verdiğine, oyunun kalitesini düşürdüğüne inansalar bunu bu kadar göstermezler, saklamaya çalışırlar. O kadar rahatlar ki, abi bak ne kadar komik şeyler oluyor diye. Bu tahmin edildiği kadar yoğun olmuyor. Ha, veriyor mu? Veriyor evet. Ama ruhu yeterince büyük olduğu için o zarar verecek büyüklükte değil bence. Ha hiç olmaması tercih sebebi tabii, o ayrı konu. Bu arada çok çok dramatik şeyler oluyor. Mesela çok insan hatırlamaz. 2005 miydi, 2006 mıydı? Washington Cleveland serisinde playoff serisi yani. Maçın kaderini belirleyen bir pozisyon var. LeBron'un yaptığı. Yani ben hakem biliyorsunuzdur, takip edenler biliyor. Ben hakemlere hiç takılmam yani. Çünkü hakemler bizim kontrol edebileceğimiz şeyler değil. Onlar da insan hata yapıyor. LeBron smaç kaçırıyor. Stephen Curry serbest atış kaçırıyor. Hakemler de düdük kaçırabilir. Çok normal. Bunu herhangi bir tarafa kasıtlı yaptığına inanmıyorsanız, ki bence yapmıyorlar. O zaman o da hata yaptı. Geçip gidelim diyorsun. Ha bütün bir takımın emeğini boşa çıkarıyor mu? Harcıyor mu? Evet harcıyor. Ama ne yapalım?
Ne yapalım yani? Yapacak bir şey yok. O yüzden çok takılmamak lazım. Hiç de takılmam. Ama bir Washington Cleveland serisi, bir de seri 2-1 öndeydi galiba Cleveland ya da 1-1 miydi? Abi maçın 1-1'de evet. Maçın maç topu LeBron sola drive ediyor. Bir sayı geride Cleveland. Jared Jeffries sıkıştırıyor onu ikili sıkıştırmada. Topu tutuyor. Duruyor yani. Pas verecek kimseyi bulamıyor. Yürüyerek iki adım ikili sıkıştırmanın içinden çıkıp basket attı. Ben inanamadım böyle. Aklım çıktı yani. Çünkü hakem kaçırıyor falan denmez ona yani. Kör olmuş olman lazım. Driblingi kesip topu tuttuktan sonra yürüyerek çıktı yani. Höz falan diyorsun yani. Ama işin ilginç yanı ertesi gün bütün her yeri araştırdım. Hiç unutmuyorum onu. Washington yerel gazetelerinde bile bir kişi bile Steps'ten falan bahsetmiyor. Hatta o zamanlar Slam dergisini yapıyoruz biz. Slam'cileri tanıyorum. Slam'in online sitesine ben yazmıştım. Yani tamam her şey iyi hoş da bu kadar da aleni bir Steps'in maçın kaderini belirliyor olması. Tamam hani bu hakemlerle bu lig bitmez diye yeri yerine oynatmaya gerek yok ama bundan da bahsetmek gerekiyor. Çünkü gerçekten maçın sonucunu belirledi. Hakemi suçladığım için falan değil. Sadece belirleyici faktörün ne olduğunu söylemek için. Ama o yüzden NBA güzel ya. Yani bunlara çok takılmadıkları için. Anıl Öztekin sormuş. NBA'deki evlatlarınız. Bunu biliyordur çok kişi be. Ya şöyle öyle pek sınır koymuyordum ama son 3-4 senede onları bir konsolide edeyim de böyle bir sınırları olsun dedim. Her sene 5 tane tutmaya çalışıyorum. Bir 5 oluyor yani. Ve sezon başında belirliyorum. Sezon sonuna kadar onlarla gidiyorum. Bu sene geçen seneden kalanlar, devam edenler evladım olmaya kırdın. Evladım olmaya devam edenler Mike Conley ve Khris Middleton. Geçen seneden kalanlar. Hala evlatlarım. 3 yeni isim var. Josh Richardson, Gary Harris ve Steven Adams. Ama Josh Richardson pek yani evlat konumundan çıkacak gibi. Yani sakat, çok da sakat geçirdi. Şimdi hakkını yemeyeyim ama çok gelecek sene şimdiden karar verdim. Josh Richardson yerine Norman Powell'ı alacağım. Onu da söyleyeyim. Şimdiden evladımın kim olduğunu söyleyeyim. Onlar evlatlarımdır. Furkan Ecevit sormuş. Bir basketbolcuyu maaşı da dahil klonlama şansınız olsa bu kim olurdu ve hangi takıma koyardınız? Maaşı da dahil niye ya? Hani salary cap'e sığdırmak için mi acaba? Valla klonlama şansı olsa LeBron tabii ki yani. Ya LeBron ya Chris Paul. Çünkü etrafındaki herkes çok çok daha iyi yapan oyuncular her zaman çok daha oyuna katkı veriyor. Ben mesela zamanında hep şey diyordum. Her All-Star maçında yürüyebildiği sürece her All-Star maçında ilk 5 Jason Kidd çıksın derdim. Yani All-Star'ı maça benzemesini sağlayan unsurdu. Ki Chris Paul de son zamanlarda iş iyice cıvıyana kadar öyleydi. O yüzden Chris Paul ve LeBron olur. Hatta son dönemde belki biraz Wall diyebilirim ama Wall o kadar değil. Baran Atmaca, Nowitzki 30.000 sayı barajını da geçti. NBA'de tarihindeki yeri nedir? En sevmediğim sorular bunlar ya. NBA tarihindeki sıralaması yeri. Ya bir kere gelmiş hiçbir şey niye yabancı oyuncu? Yani yabancı derken Amerika dışında yetişmiş. O bir dursun yani.
O zaten başlı başına bir şey. Ha bir kere çok özel bir karakter. Yani çok ayrı bir saygıyı hak ediyor. Basketbolun oynanma stilini çok çok değiştirdi bireysel özellikleriyle. Kendi adıyla anılan mesela şey, buz pateni takip ediyorsanız bilirsiniz. Mesela üçlü axel derler. Niye üç? Mesela bir yerden sıçrar terse dönerek üç tur atar. Üçlü axel yaptı denir. Üç, ikili işte başka hareket eden isimler var. İlk yapan sporcunun ismiyle anılır. Şimdi tek ayak üzerinden geri çekilerek atılan atışı herkes Nowitzki atışı diye biliyor. Kendi ismini verdiği bir atışı var yani. Bugün Skyhook'u nasıl Kareem Abdul-Jabbar'la anıyorsak tek ayak üzerinden fade away atışı da Nowitzki üzerinden anacağız. Hani bu arada fundamental olarak inanılmaz zor bir harekettir. Yani o yüzden çok ileri tekniktir. Nerede yeri tamam hani NBA tarihine ne bileyim hani bir sıralama yapmam lazım ama ilk 5'e girmez. Ya 5-20 arasında bir yerdedir herhalde diye düşünüyorum. 5-15 arası yani 10-12 diye düşünüyorum ama 15'e doğru da inebilir. Oralarda bir yerde öyle söyleyeyim. Yiğitan Gediz. 2004 Pistons gibi Süperstar şampiyon olabilecek bir kadro kimlerden oluşurdu? Yiğitan bana garezin mi var abi? Oha ne zor sormuş ya. Süperstarsız şampiyon olabilecek bir kadro. Süperstar tanımına bağlı tabii şimdi. John Wall süperstar mı? Bence öyle. Evladım Mike Conley'i mi alsam ya? <laughs> Evlatlarımdan kurulu bir kadro kurayım abi, olurlar. Mike Conley, Gary Harris, Khris Middleton, Josh Richardson'ı atalım yerine şey alalım. İyi bir 4 numara bulayım dur ya. Ya böyle birbirini çok iyi tamamlayan parçalardan bir kadro kurarsanız olabilir. Rudy Gobert süper yıldız mı? Değilse alacağım çünkü Steven Adams'ı atıp. Henüz değil değil mi? Ama bir savunma süper yıldızı. O yüzden tam süper yıldız demez. Rudy Gobert'i aldım abi. Rudy Gobert'i aldıktan sonra zaten işin yarısını hallettik. Süper yıldız olmayan ama çok iyi guard bulmak lazım. Oyun kurucu. Conley'i alayım ya. Yani hani evladım olduğu için değil, çok uygun olduğu için alıyorum. Conley, Rudy Gobert, Draymond Green süper yıldız sayılıyor herhalde değil mi? O yüzden saymayalım süper yıldız isterseniz onu alalım. Eski evladım da o da herkese sağa sola tekme atınca sildim onu. Ya ben bu arada aklıma gelmişken Draymond Green evladımken ne kadar yani bu kadar öne çıkmamışken ne güzel bir oyuncuydu ya. Evladım diye seviyordum. Şimdi manyak, deli deli işler yapıyor. Draymond Green süper yıldız değil değil mi? Süper yıldız o zaman tamam. Draymond Green, Rudy Gobert, Mike Conley, Khris Middleton, Bradley Beal. Canavar gibi oldu. Bunların hep aralarında süper yıldız olduğunu iddia edeceksiniz. Başkalarını bulurum. Alp Karakullukçu sormuş. Kevin Durant ve Russell Westbrook yer değiştirse Oklahoma City daha çok galibiyet alır mıydı? Alırdı. Çünkü Oladipo çok daha geniş bir rolde olurdu. Andre Roberson'a hiç ihtiyaç kalmazdı. Domantas Sabonis yerine işte Tyrese Gibson Steven Adams geçen sene mesela çok önemli bir çıkış yakalamıştı playoff'ta, hatırlar mısın? Şöyle düşünün. Geçen sene playoff'larda Russell Westbrook kariyerinde bir kere takım için oynadı. Bir kere sağlıklı ve kontrol altında oynadı. O da geçen sene playoff'lardı. Geçen sene NBA'nin en iyi basketbolunu playoff boyunca oynayan takım Oklahoma City'ydi. Yani o Klay Thompson çıldırmasaydı o maçta Oklahoma City çoktan tur atlamıştı. Cleveland'ı finalde geçer miydi emin değilim. Bence geçebilirdi. Bence geçerdi. Çok önemli değil. Cleveland'ın hakkını yemeyelim. Ama Russell Westbrook'un bir kere kontrol altında olduğu zaman neler yapabildiğini gördük. Yazık ki Kevin Durant'in de kariyerinin en kötü playoff'uydu ve şampiyonluktan etti. Bunca yıldır Kevin Durant'e Russell Westbrook'un tarzı engel oluyordu. Bu sefer Durant'in tarzı Westbrook'un engel. Olurdu çünkü herkesin daha çok böyle belli olurdu. Yani bence kesin olurdu yani. Buğran. MVP adayları genelde ofansif oynuyor. Kawhi iki tarafı da domine ederek ödülü daha çok hak etmiyor mu? Kawhi tamam. Bütün MVP, diğer MVP adaylarının hepsinden daha LeBron'dan daha iyi savunma, yani daha iyi savunma yapıyor. LeBron'dan daha iyi savunmacı diyemezsin ama Stephen, şöyle bir yanılgı var. Stephen Curry savunma yapmıyor diye. Daha doğrusu Stephen Curry ve James Harden'ı saymayacağım ama Stephen Curry'nin savunması daha öne çıkıyor diye, pardon, hücumu daha öne çıkıyor diye savunma yapmadı zannediyor. Öyle değil abi. Stephen Curry ortalama üstü savunma yapıyor. Ama şöyle bir şey var. Oyunun iki tarafını da domine ettiğin zaman çok değerlidir. Ama farkı yaratan hücumdur. Bunda bir sakınca yok yani. Hani Kawhi'nin hücumda sahaya getirdiklerin direkt sonucu etkiler, savunmada sahaya getirdiklerin direkt sonucu etkilemiyor. Onu demeye çalışıyorum. Yani çünkü savunma 5 kişinin yaptığı bir şey, hücum bir kişiyle yapılabilen bir şey. O yüzden iyi savunmacı olmak, yani iyi savunma yapmadan şampiyon olmaz, orası kesin. Ama çok iyi bir savunmacı, çok iyi bir hücumcunun yaptığının yarısı kadar iş yapmıyordur aslında. Çember savunucular hariç. Çember savunucuların durumu biraz farklı. Yani o yüzden ben her zaman söylüyorum, bir dış oyuncuya asla en iyi savunmacı ödülü verilmemeli diye. Ben son 2 senedir Kawhi tek kelimeyle olağanüstü bir savunmacı ama en iyi savunmacı ödülünü almamalı. Çünkü onun savunmada yarattığı etki oyundan sonucuna o kadar da yansımıyor. Artı Kawhi bu sene geçtiğimiz yıllardan daha parça parça oynuyor. LeBron gibi biraz. Yani gücünü saklıyor ki çok normal bu. Artı Curry, Westbrook, Harden gibi oyuncuların iyi savunma yapmasını istemezsiniz zaten. Enerjilerini saklamasını istersiniz. Ona göre kurgularsınız oyunu. O yüzden savunmada yeterince enerji harcamıyor olmaları onları kötü savunmacı yapmaz. Artı James Harden mesela en çok dalga geçen savunma. Bu sene kötü savunma yapmıyor James Harden. Yani iyi demeyeceğim ama vasatı buluyor. Bu yeterlidir ama çünkü ona tanımlanan görev o. O yüzden ya Kawhi'nin çok değerli olduğu gerçeği değil. Kawhi'nin olağanüstü bir savunmacı olması tabii ki değerine çok çok büyük katkı yapar. Ama bu yani bu sene için konuşayım. Mesela Harden'ın yaptıklarının daha önünde değil. Ben açıkçası Harden'ı bir tık yukarıda görüyorum. Şu ana kadar en azından. Houston'ın yaptığı her şey Harden üzerinden kurgulanıyor.
Hücum anlamında konuşalım. San Antonio yaptığı savunmada yaptığı her şey Kawhi üzerinden kurgulanmıyor. Onun arkasında LeBron, Kawhi, işte Westbrook gerekiyor. Böyle bir yarım tık aşağıda ama önümüzdeki bir ay çok belirleyici olacak. Yani Harden'la o farkı çok, özellikle o kadar formda ki Kawhi şöyle bir sezon sonuna kadar bu performans korursa bir anda Harden'ı geçebilir. Çok yakınlar çünkü. Serhat Bal. Senin de evladın dediğim basketbol hayatı bitti denen Khris Middleton geri döndü. Ne düşünüyorsun? Ha, basketbol hayatı bitti denen Khris Middleton geri döndü. Ne düşünüyorsun? Basketbol hayatı bitti denmiyordu. Şöyle bu hamstring denen baldırın arkasındaki ana kiriş sakatlanmıştı, koptu deniyordu. Ya bu şeye benziyor. Yani şu anda NBA'de, yani spordaki en ağır sakatlık aşil tendon kopması. Aşilin 3 katı büyüklüğünde çok daha büyük, vücuttaki en büyük kirişin koptuğunu düşünün. Yani hakikaten bir daha yürüyemezdi. Fakat kopmamış, yırtılmış. Bu tip sakatlıklar genelde vücudun verdiği reaksiyona çok bağlı olarak iyileşiyor. İlk haber çok kötüydü ama müthiş bir reaksiyon vermiş ki iyi ki de vermiş. Döndü ve çok kısa sürede şimdi bir ay yaklaştı dönüşü ve tam performansına yaklaştı ki bu tip bir sakatlıktan tam performansına yaklaşmak kolay değildir. Bir 6 ay falan sürer. Yani geçen sene ki performans, yani benim evladım diye nitelediğim performansına %90-95 oranında yaklaştı. Ne düşünüyorum? Çok sevinçliyim tabii abi. Yani bir evladım olduğu için falan o ayrı da değerli oyuncular her zaman oynasın. Herkes oynasın abi yani. Yani kimse sakatlanmasını istersin. Sakatlık. Herkes sahada olsun. Ahmet Arpacı'nın sorusu 2010, 2004-2017 arasında Kobe Bryant'ın elinde LeBron ve Jordan'ın sahip olduğu kadar iyi kadrolar olsa Jordan seviyesine gelebilir miydi? Bir ara gayet iyi kadrolar vardı abi. İşte iki kere şampiyon da oldu zaten. Ondan sonra Dwight Howard, Steve Nash'li kadro kötü müydü yani Allah aşkına? Ha çok uyumsuzdu falan ama NBA'nin iyi kadrosuydu o sene. Ondan önce Andrew Bynum'lu kadro. O 2011 playoff'larına giren kadro falan. En son Jose Van Bare'yi öldürmeye çalışıyorlardı yenilirlerken. Gayet de iyi kadrolar geldi. 2004-2008 arasındaki kadrolar çok zayıftı ama ondan sonra Kobe sakatlanana kadar çok kötü kadrolar elinde olmadı ki. Ha daha iyi olabilir miydi? Olabilirdi ama kötü kadrolar olduğu görüşüne katılmıyorum. Jordan'ın sahip olduğu kadroların ne kadar iyi olduğu da çok ciddi tartışmalıdır. Tamam Scottie Pippen'ın tek kelimeyle olağanüstü bir oyuncuydu. Ama abi işte mesela ilk şampiyonluklara bakıyorsun B.J. Armstrong. B.J. Armstrong kim abi? B.J. Armstrong ortalama üstü. Yani vasatı biraz aşan bir guard. Horace Grant tamam. Horace Grant iyi bir power forward'ti. Bayağı iyi bir forward'ti. All Star sınırına yakın bir power forward'ti. Pivot Bill Cartwright'tı abi. Yedekler arasında öyle çok ekstra bir isim yoktu. İkinci şampiyonluk dönemine bakıyorsun. Ron Harper ahı gitmiş vahı kalmış. Dizleri feci durumdaydı. Sadece görev adamlığı yapıyordu. Altıncı adam Toni Kukoc. Tamam çok yönlüydü. O değerliydi ama Dennis Rodman rebound ve savunma dışında hiçbir şey yapmıyor. Tamam o spesifik görevde olsa da. Luke Longley, Bill Wennington, Will Perdue da içeride 3 başlı ejderha gibi beyaz devasa 2.15'lik adamlar içeriği savunuyordu. Yani Jordan'ın elindeki kadro öyle muazzam. Mesela bu seneki Golden State, 2010'daki Miami, 2001-2003 arası Lakers, 2008'deki Lakers'ın kadrosu bu seneki şeyin kadrosundan da Jordan'ın kadrolarından daha iyi falan değildi. Bütün parçaları süper yıldız falan olduğunu iddia edemez. Tamam, Scottie Pippen çok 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 özel bir oyuncuydu ama o kadar yani. Bugünlük bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.